Hepinize tekrardan yepyeni Clash Royale videosundan merhaba arkadaşlar. Bugünkü oynayacağımız deste bu olacak. Bayağıdır Mega Şövalye oynamıyordum. O yüzden bu desteği seçmek istedim canım. Hem güzel bir desteğe benziyor falan. Yani daha önce oynamadım. İnternetten gördüm, direkt aldım vallahi. Nereden aldığımı da hatırlamıyorum. Vallahi demeyeyim o yüzden. Hemen ilk maçımıza geçelim o yüzden. <clears throat> Evet, ilk maçımızı bulduk. Şöyle bol şans diyelim hemen adamımıza. Şimdi ilk hata adamın yapmasını beklemek istiyorum. Evet, balon destesi oynuyor, tam bir orospu çocuğu yani. Söylemek de istemiyorum ama adamın attığı, adamın oynadığı desteğe bakın ya. Daha ilk maçımdan da gelmeyin be. İlk maçım ya. Ya Rabbi sabır, neyse. O büyücü oradan bir tane kitler ona. O iki tane kitleri çok iyi. O barbara bir şey atmamıza gerek yok. Zaten alacak hançer kulesi. Ee, fıçı hata yapabilirim belki. Fıçı atabilirim adama. Ama şey olduğu için bence bir tane vururlar ekstra bir şey atmazsa. Diyecektim. Huri attı. Neyse. İyi, gene iyi verdik hasarımızı. İyi kötü. Ee, burada bir Tesla atalım. Evet. Görüyorsunuz yani. Şurada bir zehir kullanalım. Bir büyücü. Evet, büyücüyümü de dondurdu. Helal olsun ya. Yani tam bir şey destesi oynuyor ama söylemek istemiyorum ben burada. Ana kulemi de açtırdım güzel bir şekilde. Yani arkadaşlar böyle oyuncular son zamanlarda iyice arttı. Biliyorsunuzdur siz de. Lütfen böyle oynamayın sizden ricam. Yani olmuyor. Oyunun şeyini bozuyorsunuz yani. Oynayanları sesleniyorum. Oynamayanlar üstüne alınmasın. Zaten niye alınsın, öyle bir şey de var. Arkadan Mega Şövalye bırakalım. Hmm. Evet. Yani. Dart Goblin'ini savunmada kullanırım. Şöyle bir Goblin fıçısı çünkü ölecek o orada biliyorum. Bir balon hata yapacak gibi düşünüyorum. Bir balıkçı bırakalım. Evet, ana kulesini de açtırdı. Ya harika bir oyuncu ya, görüyorsunuz. Harika bir oyuncu adam. Ben böyle bir oyuncu görmedim hayatımda. Aferin lan, dondurma falan basıyor bu ya. Helal olsun ya bu adama. Vallahi söylemek istemiyorum da ama hak ediyor ya. Yani videodayız diye küfür etmiyorum. Etmek de istemiyorum zaten. Küfür eden biri de değilim ama hak ediyor ya böyleleri. Vallahi hak ediyor. Böylelerine gireceksin böyle bayağı küfür müfür. Ama kendiniz şey oluyorsunuz yani. Terbiyenizden gidiyor. O yüzden etmeyi etmiyorum ben.
Şöyle bir teste basalım. Sağ tarafa Dart Goblin'i. Şu arkaya doğru bir büyücü. Görüyorsunuz değil mi? Dart Goblin'in iki vurdu ya. Kudurdu hemen. Dondurucu bastı. Heh. Bir Goblin fıçısı bırakalım. Bir daha Mega Şövalye hata yapacağım. Arkadan bir Mega Şövalye. Evet. Aferin ya, bravo diyelim. Hortum mortumu da çok iyi basıyor bu ha. Tam bir oyuncu bu. Yani görüyorsunuz direkt ilk maçtan karşıma nasıl bir oyuncu geldiğini. Öbür maçları ben bile düşünemiyorum yani. Şöyle bir zehir bırakalım. Tamam, bu maç bizde. Bu maç bizde. Her türlü bizde. Bir balıkçı bırakalım. Arkadan bir Dart Goblin'e. Tamam. Adamımızı tebrik edelim. Sonraki maçımıza geçelim hemen. Evet, yeni maçımızı bulduk. Az önceki adamı üç taş çekmeyi çok isterdim. Fakat oynadığı desteği gördünüz zaten. Yani o yüzden bir şey demedim. Bir Goblin fıçısı bırakalım. Hmm, iskelet oynuyor. Büyük ihtimal bunun da iskelet kral mıral da vardır kesin. Hmm. Şöyle yapacağız. Mega şövalyeyi bırakacağız buradan artık. Balıkçı. Arkadan bir Dart Goblin'i. Evet. Bu da düşündüğüm gibi bir deste oynuyor. Yani. Oyun oynayan adam akıllı deste oynayan adam kalmamış ya. Vallahi diyorum. Yani. Bir büyücü basalım, daha fazla hasar yemeyi düşünmüyorum çünkü. Bak bir de attığı emojiye bak. Attığı emojiye bak bir de. İksir biriktirelim. İyi bir atak yapmayı düşünüyorum fakat bir goblin fıçısı falan. Tomruk var mıdır ki bunda? Evet, gene iskelet atağını yapacak adam. Ee, tomruğu kullanmayacağım. İskeleti klonlarsa diye kullanacağım bir tek. Ana kulemizi açtırabiliriz. Şöyle yapalım. Bas klonu. Bas lan klonu. Oğlum bassana klonu. Amına koydum. Şimdi küfür ettireceğim bana gece gece. İki saattir klon basmanı bekliyorum burada. Ya Rabbi sabır ya. Hayır, küfür etmek de istemiyorum ya. Küfür eden biri de değilim zaten.
Tamam. Halen alabilme şansımız var. Artık birazcık agresif oynayacağım. Bir Dart Goblin'e. Ya şu tüf tüfçüden harbiden nefret ediyorum ya. Baksana abi, adamın yaptığı komboya bak yani. Bunun gibileri geliyor bir de ben Clash Royale oynuyorum diyor. Kaç kupasın diyoruz. altı bin küsür kupayım diyor yani. altı bin küsür kupa da çok değil. Kendimden biliyorum hatta. Ama harbiden böyleleri oynamasın lütfen ya. Ya lütfen oynamasın ya. Ya böyle bir deste yapacaksınız, lütfen oynamayın. O tüf tüfçüyü de nasıl attım zaten gördünüz. İyice psikolojim bozuldu vallahi. Vallahi demeyeyim şimdi. Allah Allah. Ver üç taş çek ya. üç taş çek ya. Bak attı emojiye bak bir de amına. <sighs> Ya Rabbi sabır ya. Bari kutudan güzel bir şey çıksın. Ya, Ründevi çıktı. Obez kart çıktı. Çok güzel. Ya Rabbi sabır. beş bin dokuz yüze düştük. Çok güzel ya. Yani bugün beni deli etmek için oynuyor ya herkes. Harbi diyorum. Baksana. Ya, bir Dart Goblin'i bırakayım. Sağlam bir atak. Mega Şövalye hata yapacağım kesin düşünmemiştir bu. Hmm, bir zehir bırakabiliriz diyeceğim de. O Mega Şövalye zaten ölecek, onu artık şey yapmanın bir anlamı kalmaz. Soldan bir Goblin fıçısı. Aynısını o da düşünmüş. Tamam, çok iyi hasar verdik. Bir zehir bırakalım. Tamam. Güzel şekilde hasar verdik. Şu prensesle büyük ihtimal sürekli sürekli atacak, öyle hasar vermeye çalışacak. İzin vermeyeceğim. Yani sürekli o her attığında ben tüf tüfçü bırakacağım oradan. O sayede bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Bir büyücü bırakalım. <clears throat> Soldan bir goblin fıçısı. Hmm. Balıkçı birazcık erken çektin sanki ya.
Bir Dart Goblin'i. Tamam, felaket kulesini kullandım. Mega şövalye atabilirim. Birazdan. İksir biriktireceğim o yüzden. iki x'e girdik zaten. Şöyle bir mega şövalye bırakalım. Bir goblin fıçısı. Çok güzel. Bir zehir bırakalım. Tamam, bu maç bizde. Bu maç kesin bizde. Bir Gotomruk bırakalım. Keşke öbürlerini de alsaydı ama zaten mega şövalye alacağı için sıkıntı yok. Bir Dart Goblin'i. Sağdan bir goblin fıçısı bırakalım yanına. Evet, Tomruğu da çok güzel attı. Bravo diyelim. Hatta şu emojiyi de atalım, iyice kudursun. Tomruk bırakalım. Abi çok iyi ya. Bravo diyelim bir daha. Bir de şöyle bir gülüş atalım da iyice kudursun. Ya bugün karşıma gelen desteleri görüyorsunuz açıkçası. Bir bu deste adam akıllıydı ya. Bak roket atıyor bile sonda. Roket oynuyormuş. Hayır, roketi döndürse belki alırdı da kulemi. Onu bile düşünemedi yani. Bakalım bu kutudan ne çıkacak. Ver oğlum güzel bir şey. Efsanevi kart ver lan bari hiç değilse. Ver lan efsanevi. Evet, oklar geldi, çok güzel. bin sekiz yüz tane oku ne yapacaksak artık. Hmm. Yeni adamımızı bulduk. Bol şans diyelim. Goblin fıçısı atalım. Toksik bir oyuncu olma oranı yüksek bu arada. Ez yazmış isminin başına. Öyle söyleyeyim size. Arkadan bir Dart Goblin'i. Bayağı hasar yedik bu arada. O kötü oldu ama. Tamam. Tüf tüf şu aldı. Bir tane daha prens attı. Ben de mega şövalye atacağım ona. Balıkçı gönderelim. Felaket kulesi yoksa zor tutar anca bunu. Evet, felaket kulesi varmış. Ağzımı hayır etsin bir kere zaten. Ama gene iyi hasar verdik. Hatta bayağı iyi hasar verdik. Tomruk bırakalım arkasına hemen. Tamam, güzel. Zehir döndürsem aslında. yedi kere döndüremem ama. Öyle bir sıkıntımız var. Büyücü bırakacağım. Zaten hançer kulemiz olduğu için, şu şey olduğu için çok hasar yemiyoruz goblinlerden. Ama gene de yiyoruz tabii. Onun için dikkat etmemiz lazım. Hmm, Tesla bırakalım. Bir balıkçı.
Goblin sürüsü bırakabilir aslında diyeceğim de. Dur. Nasıl yapsak? Goblin sürüsü bırakacak oradan. Aynen öyle. Çok iyi tahmin ediyorsun ha sen. <laughs> Bravo diyelim. Kudursun hatta şu emojiyi de atalım tekrardan. Tamam. Bu maç bizde. Vermeyiz hayatta. Sağdan bir goblin fıçısı. Hop. Çok güzel. Şöyle kudurtalım. Arkadaşlar bu arada kudurtmamın amacı da şey. Adam mesela oynuyor ya şimdi. Ben bunu attınca adamın dikkati dağılıyor. Bu sefer daha çok kuduruyor. Bu sefer düşünme yetisini kaybediyor yani eğer sakin bir kişiliği yoksa. Bu sayede de daha kolay bir şekilde winleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi ağlıyor şu anda. Şey emojiyi de yeni aldım. Kullanayım bari. Parası çıksın. Evet, son maçımıza geldik. Skibidi Nino çıktı. Çok güzel. Yani dokuz on yaşlarında olması muhtemel. Yani bir şey demek istemem. Bir Tesla. Kart dönsün diye yaptım. Mega Şövalye gelsin çünkü. Hmm. Balıkçı ile çekebilirim. Diyeceğim erken gösterdim balıkçıyı. Çok kötü oldu bu. Evet. O kötü oldu. Mega Şövalye ile güzel bir atak yapabilirim. Eğer yine felaket kulesi kullanmıyorsa. İki maç mı üç maç mı ne attık? Hepsinde de felaket kulesi çıktı. Zaten ilk iki maç gay destesi oynayan adamlar çıktı. Pardon yani o sözüm için. Ama ger- gerçekten öyle yani, kusura bakmasın oynayanlar da. Goblin fıçısı atalım şuraya. Evet, birazcık geç attık ama olsun. Geç olsun güç olmasın demiş atalarımız. Atalarımız mı demiş bilmiyorum. Ee, o sağdan oynayacağız. Sağdan oynayalım. Tesla bırakalım. Tövbe estağfurullah.
Sağdan bir Dart Goblin. Tomruk atabilir büyük ihtimalle. Çift taç alırım ya ben bu maçta. Zorlanmam gibi düşünüyorum. <clears throat> Bu arada sesim kötü geliyor olabilir. Belki fark etmişsinizdir. Hastayım bu aralar. İyileşmeye çalışıyorum. Ee, o yüzden birazcık sesim kötü gelebilir. Kusura bakmayın şimdiden. Oraya bir tomruk bırakalım. Balıkçı aferin lan. Helal lan sana harbiden. Buzlattırmadı en azından etrafını. Mega Şövalye'ye baksana orada nasıl savaşıyor. Koçum benim maşallah, özlemişim Mega Şövalye'yi. Ne zamandır oynamıyorum. Yani. Bir de buradan bırakalım lan Mega'yı. Hop. Oğlum budur be. Bir tane daha balık. Aferin lan balıkçı. Oraya yapışsaydım belki daha iyi olabilirdi de. Senin o çaban bile yeter be. Hadi lan çift taç yapalım. Aferin lan balıkçı. Vur lan balıkçı. Ben balıkçıya bravo demek istiyorum burada. Hadi lan. Abi. Balıkçı hadi lan. Oğlum balıkçı oynuyor. Vallahi oynuyor bu adam ya. Balıkçı of oğlum sen nesin be? Sen nesin be balıkçı? Sen nesin be balıkçı? Tek tek aldık bütün taşları. İşte bu be. Şunları da alalım da. Bari bundan güzel bir şey gel. Roket geldi, çok güzel. Evet, bu kadar maç yeter diye düşünüyorum. Çok uzun olunca zaten çoğu kişi izlemiyor etmiyor. Zaten genel video izlemem de on beş yirmi falan. Ee, genel deste değerlendirmesi yapacak olursak ben balıkçıyı yükseltmek istiyorum. Yetmiyormuş, yükseltemiyorum. Ee, gayet güzel bir desteydi. Ben çok beğendim bu arada bu desteği. Oynarım diye düşünüyorum. Zaten bayağıdır Mega Şövalye de oynamıyorum. Güzel oldu bu. Ee, isterseniz kopyalayabilirsiniz. Ama karşınıza böyle şeyler gelirse tabii zor durdurursunuz ama durdurursunuz yani. Şu balon destesini falan gördünüz en başta. Onlara karşı acayip bir sinir oldum zaten. Lütfen onlar gibi oynamayın. Sizden ricam. Ee, like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.